Bu evde tatil yok, öğrenilmedi mi daha?
Gürleme yine sabah sabah.
Ne sabah be? Öğle oluyor neredeyse.
Yok artık.
Kime söylüyorum? Hey!
Tamam. Duydum.
Duyduysan kalk o zaman. Yan gelip yatmak yok. Bir sürü iş var aşağıda.
Tamam iner iner o şimdi hadi.
Keyif çatmak yok. Bu yaşımda eşek gibi çalışıyorum hala. Herkes üstüne düşeni yapacak. Herkes çalışacak.
Oğlum kalk bağırtma şunu.
Of. Tamam.
Güney işe gitti, oradan da okula. Ne oldu yüzüne? Dur bakayım.
Bir şey olmadı.
Gene dövüştün değil mi? Oğlum sen hiç akıllanmayacak mısın? Ha? Niye böyle yapıyorsun? Bu dik kafalılığın yüzünden başına neler geldi? Ne zaman uslanacaksın? Ha? Ne zaman adam olacaksın?
Hiçbir zaman. O şansımı kaybettim sizin sayenizde. Hiç oldum ben. Bak. Kimse beni adam yerine koymuyor.
Öyle söyleme.
Niye uğraşayım ben bundan sonra?
Ümidini kesme oğlum.
Sen ümidini kes diye söylüyorum benden anne. Güney benim yerime adam oldu. Onunla gurur duy anneciğim. Göğsünü kabart.
Çay koydum bir şeyler ye de öyle in hemen.
Dışarıda atıştırırım bir şeyler.
E babam bekliyor aşağıda.
Beklesin.
Her şeyin küçülmüş. Hafta sonu gidelim de sana bir şeyler alalım.
Tamam, el ele gidelim ama babam da gelsin.
Lafın gelişi söyledim oğlum. Al bunu sen kendin git. Kuzey babana görün öyle çık oğlum bana hırlamasın. Akşam erken gel olur mu?
Bilmiyorum, söz veremem şimdiden.
Bugün evlilik yıl dönümümüz. Hep beraber masada olalım istiyorum.
Mutlulukla geçen onca yılınızı mı kutlayacaksınız?
Evet. Benim mutluluğum çocuklarım. Ancak hep beraber olursak bu gece benim için anlamlı olur.
Bakarız.
Nereye?
İşim var.
Senin işin burada. Çabuk giy şu önlüğü.
Nüfus kağıdımı değiştirmem lazım. Sonra da pasaport için başvuruda bulunacağım.
Pasaport mu? Ne gerek var?
Yurt dışına gideceğim ben. Fazla durmayacağım buralarda.
Hiçbir yere gidemezsin. İzin vermem.
İzin istemiyorum zaten.
Bana bak. Bedava gidilmiyor oralara. Pasaport almak için bile kaç para lazım? Haberin var mı? 5 kuruş vermem.
İyi verme. Hadi eyvallah.
Gider.
Zor günler geçiriyor. Üstüne gitme. Ha, hadi. Anlayış göster.
Hiçbir yere gidemez. Göndermem. Göndermem.
Ali, neredesin? Tamam, geliyorum yanına.